Samsung'un son yıllarda yaptığı en iyi ürünlerden biri de Galaxy Tab S8 Ultra tablet modeliydi. Ancak bir miktar haklı yendi, üzerine pek düşülmedi gibime geldi. Zira hem tasarımı hem de dev ekranı ve güçlü özellikleriyle gerçekten sıra dışı bir modeldi. Şimdi ise yenisi geliyor. Üstelik bu defa daha güçlü ve daha yetenekli. Evet söz konusu model Galaxy Tab S9 Ultra. Samsung'un yeni nesil amiral gemisi. Tablet dünyasındaki amiral gemisi modeli. Android dünyasındaki en güçlü ve yetenekli tablet modeli gibi de değerlendirilebilir aslında. Tasarım olarak öyle çok radikal bir değişimden bahsedemem ama 14.6 inç boyutlu dev ekranı detaylarına inince bazı önemli güncellemeler olduğunu görmekteyiz. Dışarıdan bakıldığı zaman ilk izlenim olarak ile büyük oranda benzerlik gösteriyor. Çünkü son derece küçük çerçeveleri ve çentikli kamera tasarımına sahip. Ancak detay seviyesinde dikkatimi çeken ilk büyük yenilik ya da güncelleme Galaxy Tab S9 Ultra'nın IP68 sertifikası ile geliyor olması. Yani suya ve toza karşı koruma içeren ilk Galaxy S serisi tablet oluyor aslında. Bu önemli çünkü tabletler mobil cihazlar. Dolayısıyla daha fazla taşınıyor. İşte bu yüzden de çevresel faktörlere karşı daha dayanıklı olması gerekiyor. 14.6 inç boyutundaki ekran, pardon dev ekran dinamik amoled 2x panel kullanıyor. Yani yenileme hızını 1 Hz ile 120 Hz arasında dinamik olarak kontrol edebiliyor. 2960'a 1848 piksellik çözünürlük sunan ekran aynı zamanda yüksek parlaklık seviyesine çıkabilmenin avantajı ile HDR10 Plus tabanlı içeriklere destek sunuyor. Bu sayede uyumlu içeriklerde daha yüksek görsel deneyim sağlayabiliyor. Açıkçası kullanım süre zarfında Galaxy Tab S9 Ultra'nın ekranına hayran kaldım. Tıraşlanmış ince çerçeveleriyle sanki sadece ekran kullanıyormuş gibi bir hissiyat uyandırıyor. Üzerine bir de yüksek kaliteli panel olunca değmeyin izleme keyfine. Gerçekten gerçekten çok iyi oluyor. Ekran tarafında daha iyi kalem deneyimi için de bazı optimizasyonlar yapılmış. Üretkenlik açısından kalem önemli ve fiziksel kalem deneyiminin en yakın başarım için mümkün olan en düşük tepki süresinin hedeflenmesi gerekiyor. Bu değer zannedersen Galaxy Tab S9 Ultra'da 2 milisaniye civarında. Yani kalemin ekrana dokunması ve ilgili eylemin görüntüde oluşması için geçen süre 2 milisaniye. Üstelik çok seviyeli basınç hassasiyetine sahip olan kalem gerçek kalem sesini stimüle eden yazılımsal müdahalelerle birlikte çok iyi bir deneyim sağlıyor. Çok keyifli bir kullanım olanağına imkan tanıyor. Galaxy Tab S9 Ultra büyük ama gerçekten büyük bir tablet. Dolayısıyla tek elle kullanma gibi bir şansınız pek yok. Daha çok iki elle kullanılan ya da klavye aksesuarıyla bilgisayar gibi kullanılabilen bir cihaz. İstendiğinde saf tablet, istendiğinde ise bir bilgisayara dönüşebilmesi gerçekten güzel. Samsung'un sunmuş olduğu klavye aksesuarı ya da bilgisayara dönüştürme aksesuarı da bence güzel. Tablet manyetik olarak tutunurken arkadaki ayağı sayesinde masaya sabitlenerek laptop gibi kullanabiliyorsunuz. Üstelik klavyedeki tuşların hissiyatı ve touchpad başarılı sayılır. Snapdragon 8 Gen 2 for Galaxy platformundan güç alan yani kullanılabilecek en güç Android platformuna sahip olan cihazda farklı RAM ve depolama seçenekleri olacak. Örneğin 1 TB depolama kapasitesiyle alınabilecek. Peki bu kadar yüksek performans Android bir tablette tam olarak ne derece işimize yarıyor? İşte bu sorunun cevabı Samsung'un özelleştirmelerinde gizli. Şöyle ki Galaxy Tab S9 Ultra ile birlikte benim de çok sevdiğim video düzenleme uygulaması LumaFusion ön yüklü olarak geliyor. Hem büyük ekran hem de kalem ve klavye gibi aksesuarlarla birlikte Tab S9 Ultra'da video düzenlemesi yapmak çok keyifli olabilir. Yine popüler not alma uygulaması Good Notes ve çizim uygulaması Clip Studio Paint de ön yüklü olarak gelecek tablette. Bu uygulama uygulamalar tesadüf sayılmaz. Snapdragon platformunun performansını gösterecek ama öte yandan kalem ve büyük ekran dilimine katkı sunacak en iyi uygulamalardan bazılarını seçmiş Samsung tarafı. 12.4 inç ve 11 inç olmak üzere iki kardeş modelde bulunan Galaxy Tab S9 Ultra gerçekten ama bakın gerçekten sıralışı bir tablet modeli. Kamera sistemi elden geçirilen ve revize edilen tablette en beğendiğim özellik kuşkusuz Samsung'un Dex modu oldu. Çünkü böylesine bir cihazı standart Android arayüzünün çok faydalı olmayacağı aşikar. Ancak Dex olayı başka bir boyuta taşıyor ve masaüstü ortamına benzer bir kullanım şekli oluşturuyor. Uygulamalara erişmesi, onları kullanması, çok uygulama desteği çok daha kolay bir hale geliyor. Samsung'un yerinde olsam Dex yatırımlarını hızlandırır, arttırarak devam ederim. Daha fazla PC var, özellik eklerim. Çünkü cihaz çok güçlü ve buna şimdiden hazır durumda. Sevgili dostlar, diğer taraftan insan şunu düşünmeden edemiyor. Açıkçası bir yolu var mı emin değilim ama Galaxy Tab S9 Ultra Windows 11'in ARM versiyonunda da çalışabilmeli. Hatta keşke mümkün olsa da dual boot imkanı sunulsa. Bakalım, özellikle Dex modun Tab S9 Ultra üzerinde uzun soluklu kullanmak isterim açıkçası. Zira ilk izlenimde deyim yerinde ise tadı damağımda kaldı. Hem faydalarını hem de eksiklerini görmek adına uzun süre deneyimlemek bence kıymetli olabilir. Dex modunu anlayabilmek, faydalarını daha iyi analiz edebilmek adına elbette. 4 hoparlörlü stereo ses sistemine ve ekran altı parmak izi sensörüne sahip olan tab Android 13 üzerinde One UI 5.1 serisi özelleştirilmiş arayüze sahip. Açıkçası bu tablet aynı zamanda GeForce Now ya da Xbox Pass gibi platformlar üzerinden bir oyun konsoluna bile dönüşebilir. Zira bütün altyapısı buna şimdiden hazır aslında. Uzun lafın kısası Galaxy Tab S9 Ultra bence çok etkileyici bir tablet olmuş. Umarım bu defa Samsung tarafı üzerine daha çok düşer ve tablet dünyasında geniş kitlelerin bildiği popüler bir ürüne dönüşebilir. Çünkü dediğim gibi gerçekten ama gerçekten çok iyi bir tablet Galaxy Tab S9 Ultra. Peki fiyatı ne olacak? Bu videoyu çektiğim tarihte henüz Türkiye fiyatı belli değildi. Evet tüm bu detaylardan sonra artık kapanışa doğru gelirken sizlerin desteği gerçekten çok kıymetli dostlar. Kanalıma abone değilseniz abone olarak destek verebilir. İmkanınız varsa süper teşekkür özelliği kullanabilirsiniz. Sosyal medyada beni takip etmek isterseniz Twitter, Instagram ve TikTok'ta fx 57 yazarak bana ulaşabilir. Arzu ederseniz takip edebilirsiniz. İyi ki varsınız diyorum. Vaktinize sağlık diyorum. Yeni videolarda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın diyorum. Sağlıcakla.